Yaptığım en güzel alışveriş. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere benim için çok önemli olan bir şeyden bahsedeceğim. Reklam veya işbirliği değil, sadece içimden geldiği için paylaşıyorum. CarrefourSA'da yirmi üç Eylül dört Ekim tarihleri arasında seçili hayvan ürünlerinde bir alana bir bedava kampanyası var. Bunu paylaşmakta geç kaldığımı tam olarak şu videoyu çekerken fark ettim. Ben süresini daha fazla zannediyordum fakat dört Ekim Cumartesi günü, yani yarın kampanya bitiyormuş. Geç kaldığım için çok üzgünüm ama yine de çekmek istedim. Kısa bir süre önce gerçekleşmesini çok istediğim bir şey vardı ve bu şey gerçekleşirse eğer kedileri besleyeceğim diye bir adak adamıştım kendime. Ve o şey gerçekleşti çok şükür ki. Kedi maması almaya karar verdim. Daha sonra CarrefourSA'nın bu kampanyasıyla karşılaştım. Sizlere de söylemek istedim. Şimdi size aldığım mamaları göstereceğim. Açılmış olduğu için birazcık kokuyor ama yapacak bir şey yok. Size de göstermek istiyorum. Bu şekilde iki kilo mamaya sadece yüz seksen T L verdim arkadaşlar ve bunlar gerçekten güzel mamalar. Evde vesaire kedi beslemediğim için mama markaları hakkında çok bir fikrim yoktu. Bunun iyi olduğunu düşündüm. Sağlıklı kas yapısı ve iskelet yapısını destekler, bağırsak sağlığını destekler, güçlü sindirimi destekler, deri ve kıl sağlığı için de iyi olduğu söyleniyordu. Bir tanesi bu şekilde böyle tavuklu, bir tanesi de bu şekilde kuzu etli. Ben de şunu açtım ve kedilere verdim. Videonun sonunda beslediğim kedilerin videosunu da koydum. Ben artık düzenli olarak kedileri besleyeceğim. Özellikle kış aylarında sokak hayvanları yiyecek ve içecek bulmakta gerçekten zorlanıyor. Lütfen onların bize emanet olduğunu ve onların e, parası olmadığını, yani gidip kendileri alamayacaklarını unutmayalım. Onları da besleyelim. Kapımızın önüne mama ve su koyalım. Ben bunun gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kedileri besledikçe ben de kendim şahsi olarak çok mutlu oldum ve bana çok iyi geldi. Bundan sonra zaten her akşam çıkıp mamalarını vereceğim. Birkaç kişiyi de olsa bilinçlendirip hayvanları beslemesine vesile olursam ne mutlu bana. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.